Merhaba arkadaşlar. Örgüt kuramı dersimizin Eleştirel Yönetim Çalışmaları adlı yedinci ünitesiyle ilgili soru çözeceğiz. bir. bin dokuz yüz seksenlerde İngiltere'de kendini gösteren sendikalaşma karşıtlığı sonucu yönetici kesim güç kazanmıştır. iki. Bütünüyle yöneticilerin uzmanlığına bırakılan örgütler alabildiğine bürokratik ve hantal yapılar haline gelmiştir. üç. Yönetim krizini ortaya çıkaran temel nedeni modernist yönetim biliminin kendisi olduğu düşünülmüştür. Yukarıdakilerden hangileri eleştirel yönetim çalışmalarının ortaya çıkışını hızlandıran gelişmeler arasında yer almaktadır? A. Yalnız iki, B. Yalnız üç, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç, E. bir ve üç. Arkadaşlar sorumuzun doğru yanıtı D şıkkı bir, iki ve üçtür. Eleştirel yönetim çalışmalarının ortaya çıkışını hızlandıran bazı gelişmeler şunlardır. bin dokuz yüz seksenlerde İngiltere'de kendini gösteren sendikalaşma karşıtlığı sonucu yönetici kesim güç kazanmıştır. Bütünüyle yöneticilerin uzmanlığına bırakılan örgütler alabildiğine bürokratik ve hantal yapılar haline gelmiştir. Ve yönetim krizini ortaya çıkaran temel nedenin modernist yönetim biliminin kendisi olduğu düşünülmüştür.